Ah, galiba hazırım.
騎士のライバルが現れました。試練はまだまだ 続きます。
Ya bir dur.
行く わ けには いき ません。
Dakika bir gol bir, dur bir ya. Abi yemin olsun dojluyorum.
この剣だけは。
Ya nasıl iptal edersin ya? Nasıl iptal etmiş olabilirsin ya? Yerinde dur artık.
私が誰かわかりますか？まだまだいけますわ。
Aa niye
この程度。栄光はモンチェリに。
これも音 の力だ。
Artık git.
行こう。甘い。チャンスはあるはず。ここまで。
Vuruşunu aşırı bekletiyor ya. İnanılmaz bekletiyor ya.
これが巡礼 の歌。
Dark Souls mu oynuyorum lan? Alışamadım ben bu canavar arkadaşı şeyine. Yani vuruşunu bir bekletiyor. Vurdu sanıyorum, dojluyorum. Yanlış yerde dojluyorum.
任せろ。
神の恩寵を。試練はまだまだ続きます。
Arka arkaya 3 vuruş atıyorsun. Eyvallah, tamam. Sen de böyle bir delikanlısın, yapacak bir şey yok.
神の恩寵を。天幕よ、落ちよ。やこの 剣だけは。
Öldüm sandım. Yani ölmekle aynı şey oldu gerçi.
そん
Öldüm.
甘い。
Ne işin orada? Gel buraya. Buraya gel.
行こう。
Köşeye sıkınca fena vuruyor o yüzden.
ここ は冷静に。
な。逃げられるとでも？私 が誰かわかりますか？
3DPS'le oynamanın sonuçları arkadaşlar. Sırf ana karakteri çok beğendiğim için yerine Verina'yı alamıyorum.
勝利の 女神は微笑んだ。
Carlotta'dan zaten vazgeçemem.
次は赤 が黒に染まっていく。
İlk değil. En sevdiğim S-Class karakter.
行こう。静まれ。
Burada kaybedemem. Bak şimdi burada kaybedemem. Bu bir gerçek. <laughs> Ne kadar topaç yerinde dur. Burada kaybedemem dedikten 2 saniye sonra erkekler.
And if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely nights. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't bring me down, I pray. Oh, pretty baby, now that I found you, stay and let me love you, baby. Let me love you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You be like heaven to touch.
任せろ。
Kim can yeniliyor lan?
これも音の力だ。
Bak burada niye kalıyorsun?
悪と神の恩寵を。試練はまだまだ続きます。そこです。
Carlotta ile uzaktan uzaktan vursak mı önce ya?
私が誰かわかりますか？はっ、まだまだ。
Korkuyorum. Göremiyorum.
はっ、これで終わり。逃げられるとでも？神の恩寵を、真の姿。
ここに権限する。天幕に魚の影が。
Atma artık, tek atma.
またして暗く長い夢か。
Kafayı yiyeceğim ya.
これも音の力だ。
Tek yemekten yürüyemiyoruz ama.
影に溶ける。
Ya ben oynayamıyorum.
ついてこられますか？
Ki ben güzel oynarım normal şartlar altında.
まだ まだいけますわ。死は終わりではない。
Ya da kol mu bozuk? Ne yani? Bahane üretmeme çok az kaldı ya. Ya bir git git, adama vurmam lazım, git.
静まれ。まだ負けるわけには。
Yemin ederim ki dojladım. Yeminler olsun ki dojladım.
天幕よ、神の恩寵を。そんな。
Şu vuruşlarındaki delay beni gerçekten yok ediyor ya. Şu vuruşlarındaki delay gerçekten beni yok ediyor. İğrenç bir şey ya. Ya ne yapıyorsun, in şuradan.
任せろ。これも音の力だ。甘い。
神の恩寵を。
Şu tuşa bir daha yanlışlıkla basarsam kafayı yiyeceğim.
私が誰かわかりますか？
Ne yapıyorsun?
まだまだいけますわ。ふっはっ。死には死を。
Çok gıcıksın. Aşırı gıcıksın. Aşırı gıcıksın. Ya Allah'ım, Eko skill'imi bir de iptal ediyor. Ya da ben bir şekilde iptal ediyorum. Bilmiyorum. Ama çok gıcık. Aşırı gıcık yani. Geç kaldım ben, geç kaldım. Tutturduk. Yerinde durmuyor ki OE. By OE.
ここは冷静に。ここまで。
O da oradan bana sıkma peşinde. Kafayı yiyeceğim şimdi.
汚れを払いましょう。
これも音の力だ。行こう。甘い。はっ。
しじまで。
悔い改めろ。
Bunu açmam hiç hoş değildi. Bunu açmama hiç gerek yoktu.
共に天幕に魚の影が。
Verina'yla mı girsem ya?
音が薄れてゆく。
Bu girişte Verina'yla gireceğiz.
才の大波よ。剣は折れてしまうと。
Öldüm. Yani bunların hepsi okey diyor. Tamam. Senin yeteneklerin okey ama sen kötü bir oyuncusun diyor yani. Kötü bir oyuncu olduğun için kaybediyorsun diyor bana. Bu yüzden kaybediyorsun diyor. Al artık beni içeri.
神の恩寵を。試練はまだまだ続きます。はっはっ、引くわけにはいきません。
Kaç kez daha dodge'layacağım ki seni?
諦めなさい。
Kaç kez dodge'lamam gerekiyor ki seni?
私 が誰かわか りますか？
Ne yapmam gerekiyor ki sana?
いや、
Ha? Kaç kez dodge'lamam gerekiyor seni?
つ いてこられますか？誉れはモンテリと共に。まだまだいけますわ。
Git ulti atıyorum ya.
アルテの完成ですわ。よっ、お静かに。これはどう？花よ、舞を見め尽くす。日向ぼっこの時間ですよ。気をつけましょうね。うん。
フォトンシンセシス、今。行きますよ。私はこれがモンテリの挨拶です。
Oha.
逃げられるとでも？私が誰かわかりますか？悪とこの剣だけは真の姿。
ここに権限する。
Göremiyorum.
滅びを告げる食い
40-70 ekran kartım var. Niye, ne sebeple şu an bana bir
終止符を。
これがモンテリの挨拶です。
düşüş gibi gak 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 konuşamadım.
勝利の女神は微笑んだ。せいはあや新時代へようこそ。
教会、共に戦おう。
赤が 黒に染まっていく。
Anın o.
この一振りで悪を滅ぼそう。
Ulti. Bana yendiğimi söyle. Bana. <laughs>